Hepinize merhaba arkadaşlar, AYICIKCOY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle başlıktan da gördüğünüz üzere bir mistik nasıl düşünür oyunda arkadaşlar, onları size söyleyeceğim. İlk olarak arkadaşlar bu düşüncelerimin hepsinin kişisel olduğunu söylemek istiyorum sizlere. Yani siz, siz de mistik olup benim gibi benden farklı düşünebilirsiniz. Ben sadece yani benim nasıl mistikte nasıl oynadığımı size söylemek istiyorum.
You can't get away!
Arkadaşlar ilk olarak rakip ormancıya göre tabii ki de yani onu tutabilecek şekilde karakter almanız gerekiyor.
I detect the scent of prey.
Mesela rakipte Fanny varsa takımda Franco, Saber, Eudora gibi karakterler tabii ki de öncelik planda kalıyor. Ama Fanny tabii ki de sonradan son pick alınırsa arkadaşlar bunların hepsi iptal oluyor tabii ki de. Arkadaşlar ama eğer böyle durumda da kalıyorsanız arkadaşlar şöyle yapıyorum ben çoğunlukla. Şimdi Fanny kasılırsa arkadaşlar hepimizi keseceğini biliyoruz. Ve arkadaşlar şunu da şurada net olduğumuzu da düşünüyorum. Fanny arkadaşlar ilk önce maviden başlar. Zaten arkadaşlar bunu herkes biliyor. Ee, ben Fanny'yi düşürmek için arkadaşlar şöyle bir e, öneride bulunabilirim size. Arkadaşlar diyelim Fanny mavide. Yani biliyorsunuz bunu. Arkadaşlar isterseniz tanka bir görüş atın.
You will also be cursed!
Tanka deyin ki şu redine bir görüş yapın. Red'de değilse arkadaşlar siz mavinizi alın tabii ki de ilk önce. Maviyi alın. O zaten büyük ihtimalle sizin red'e baskın atacaktır. O atmaya da bilir. E, siz onun gidin arkadaşlar redini. Alın onun redini. O zaten çok büyük ihtimalle düşer. E, düştükten sonra büyük ihtimalle sizin red'e doğru gelecektir. Sizin red'de de arkadaşlar onu tutamayabilirsiniz belki.
I feel a strange power coursing through my body!
Ama yani e, onu kesme olasılığınız olduğu için arkadaşlar en azından e, bir tane red arkadaşlar sizde kalmış oluyor. Çünkü Fanny arkadaşlar eğer rakip Fanny çok iyi bir Fanny oyuncusuysa redinize garanti baskın atacaktır.
I am not alone in this fight!
O yüzden yani bizim onun redine önceden gitmemiz daha olanaklı gibi geliyor.
Test the might of my bullet.
E zaten ilk pick veya üçüncü pick Fanny seçtiyse zaten ona göre charlarımızı alabiliriz. Fanny'nin zaten en büyük kanserlerini az önce söyledim.
Feel a strange power coursing through my body!
Franco arkadaşlar ulti ile zaten havada tutuyor. Eudora desen ikinci skill zaten tüm suikastçilerin counter'ı diyebilirim. Sonra e, Saber ultisiyle direkt zaten tutabiliyor arkadaşlar havada tüm suikastçıları.
You will also be cursed!
Fanny arkadaşlar counter olarak Roger da alabilirsiniz. Çünkü Fanny kementlerini attıktan sonra e, Roger'ın birinci skill arkadaşlar onu takip ediyor. Ben şu an bota karşı oynadığım için arkadaşlar tam onları net göstermiyorum ama eğer şu birinci skill'e basarsanız istediği kadar arkadaşlar Fanny gitsin. Garanti arkadaşlar onun yanında zaten doğuyorsunuz. Neyse arkadaşlar bu oyun başı şeyini geçtiysek artık normal lane'lerde yani nasıl ne yapabileceğinizi göstereyim arkadaşlar. Ben ormancı olduğum için arkadaşlar tabii ki de ormancı gibi anlatacağım.
I detect the scent of prey.
Ee, arkadaşlar ben ilk önce çoğunlukla Akdeniz'in zıttı yönde gidiyorum, başlıyorum ormanlara. Yani Akdeniz arkadaşlar şuradaysa ben bu taraftan başlıyorum ormana. Çünkü bazen arkadaşlar orman basmak için çoğunlukla Akdeniz'in tersi yönde arkadaşlar orman basmaya geliyorlar. Ben de bu yüzden direkt Akdeniz'in zıttı yönünde başlıyorum ormana. Ee, onun dışında sonra Akdeniz T F'sine giriyoruz ama tabii Akdeniz T F'sine arkadaşlar bazen büyücünün canı çok az oluyor yani. Üste gitmiş oluyor arkadaşlar. O zaman çok riskli kalıyor.
Test the might of my bullet.
E, öyle durumlarda arkadaşlar şurada kalırım. Buradan canlı az olunca arkadaşlar şuradan güzel pençemle alırım onu. E, alamazsam da canım sağ olsun ama denemiş olacağım. Sonra arkadaşlar ben ilk önce e, bu taraftan başladıysam bazen X P lane'de çıkıyorum. E, X P lane'de diyelim başladık oyunumuza.
I am not alone in this.
E, geldik X P'ye yardım ettik. Zaten kaplumbağa ilk önce X P lane'in oradan doğuyor bildiğiniz üzere. E, diyelim X P'ye, X P'nize yardım ettiniz ama üst tarafta geldi sizin A C, A D C'nizi düşürmeye başladı.
A gun is not my only weapon.
Arkadaşlar yapabileceğiniz en mantıklı şey arkadaşlar gidip kaplumbağa almaktır. Çünkü zaten yetişemezsiniz arkadaşlar yani bir yukarı diye düşünüyorum. Eğer zaten savaşa başladılarsa arkadaşlar siz buradan yukarı gidene kadar zaten büyük ihtimalle o T F biter. Onun yerine gelip orman yukarıdaysa buradan gelip kaplumbağa almak daha mantıklı geliyor. Sonra ne diyebilirim size? Gidip gidip itemler olarak Mistik'te yani çoğunlukla e, rakip Fanny gibi çarlar aldıysa Fanny'dir falan, sonra Roger. Tabi Roger yansıma da çıkıyor Roger'a da. Sonra Leomord gibi çarlar. Benim biraz oynadığım çarlarda örnek vereyim, yoksa <laughs> bulamayacağım şimdi, aklıma gelmiyor. Ee, çoğunlukla arkadaşlar rakipten ne kadar fazla hasar aldığınız hero varsa ilk önce ona göre item alınıyor.
I feel a strange power coursing through my body.
E tabi bunu tanklar çoğunlukla düşüyor. A D C'ler kesinlikle savunma ekipmanı almasın. Yani benim görüşüm A D C'lerin savunma ekipmanı almasın. E, A D C'ler arkadaşlar savunma ekipmanı olarak e, doğa alınabilir. O da zaten savunma değil, saldırı olarak geçiyor. Sonra Midas. Benim en çok A D C olarak kullandığım itemlerden biri. Neredeyse her el çıkıyorum A D C alınca. Sonra tabii ki de A D C'lere kıyasla suikastçılar da savunma itemi almaması gerektiğini düşünüyorum. Ee, eğer tabii suikastçıysa hero'nuz, yani mesela Fanny'nin bu yeni seti, mesela Fanny arkadaşlar bir tane savunma ekipmanı almış.
Test the might of my bullet.
O da şeyden sebep, yani Saber gibi çarlar varsa arkadaşlar zaten Fanny'yi direkt tekliyor yani.
You can't get away!
Fanny de ölmemek için çoğunlukla bir tane savunma ekipmanı almayı alıyor yani. Siz de suikastçıyken savunma ekipmanı alabilirsiniz ama yani o da çok zor durumda kalmanızı tavsiye ediyorum.
I detect
Yani Gusion, Eudora mesela Gusion'u direkt counterlıyor. Ona bir şey yapamıyor. O yüzden onun için sadece bir tane Athena belki çıkılabilir. Ya da biraz daha şey yapmak istiyorsanız, biraz daha hasarınız olsun istiyorsanız kış tacı çıkabilirsiniz. Yani bekleme süresi düşürür. Kış tacı çıkılabilir. Ondan sonra diyelim rakip ormancıyı düşürdünüz.
gun is not my only weapon.
Ee, yapabileceğiniz ilk şey kaplumbağa almak olabilir ama bazen arkadaşlar kaplumbağa almamanız da gere-, almamanız da gerekiyor. Nasıl özetleyeyim size?
You will...
Diyelim rakip A D C ayakta, sadece orman ölmüş. Ee, Lord da gelişmemiş Lord. Yani on iki Lord'u daha olmamış, gelişmemiş Lord arkadaşlar.
You can't get away!
Şuradaki Lord gibi. Gelişmemiş Lord. Yani siz bu Lord'u alırsanız büyük ihtimalle bu Lord ölecek. Biz arkadaşlar öyle durumlarda Lord almamayı tercih ediyoruz. Zaten gelişmemiş Lord olduğu için arkadaşlar çok bir katkısı bulunacağını düşünmüyoruz. Arkadaşlar zaten rakip direkt eritiyor yani. Mia olur, Hanabi olur, Karrie olur. Sonra Moskova olur. Zaten direkt eritiyorlar Lord'u yani.
A gun is not my only weapon.
Lord'un bir önemi kalmıyor. Hem gelişmiş minyonlar belki birkaç kule açtırabilirsiniz ama size katkısından çok zararı olacağını düşünüyorum. Çünkü rakip daha çok kasılıyor yani.
I am not alone in this fight!
Sizin aldığınız Lord'u kesilin, kesince daha çok X P alıyor, daha çok altın alıyor. Yani o yüzden on iki olmadan Lord almayı tavsiye etmiyoruz.
I detect the scent of prey.
Ee, oyun uzayınca da e, çoğunlukla yani çoğunlukla gök kıran itemi arkadaşlar oyun başında insanları çok düşürebilen bir şey.
You will also be cursed!
Biz arkadaşlar oyun sonunda gök kıranı çoğunlukla satıyoruz. Çünkü gök kıran zaten oyundaki en ucuz, onu en ucuz item olması gerekiyor galiba diye biliyorum. En ucuz item arkadaşlar oyun başında en kolay alınabilen bir item. Ama arkadaşlar oyun sonunda zaten bazen oyun sonunda arkadaşlar oyun başında kasıldığınız gibi arkadaşlar hasar veremiyorsunuz rakibe.
Feel a strange power coursing through my body!
Rakip de çünkü fullenmiş oluyor. Sizin için anti ekipmanlar oluyor. O yüzden arkadaşlar gök kıran yerine korkunç silah veya bir tane savunma ekipmanı da daha mantıklı gibi geliyor insana. Zaten biz de böyle düşünüyoruz. E, gök kıran seksen olursa ne yapacaksınız? Yani bu sefer daha iyi. Arkadaşlar tabii ki de gök kıran satamay-, satmayabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz ama yani biz biraz daha şimdi ölmemenizi istediğimiz için arkadaşlar zaten oyun uzayınca e, neredeyse el, öldükten sonra elli saniye falan e, bir daha doğamıyorsunuz.
Test the might of my bullet.
O yüzden onun yerine yani ölümsüzlük almak Gökkıran yerine daha mantıklı oluyor. Mesela biz bazen Mystic'te oynarken Böyle son bir T F kalmış. Yani rakip Lord almış veya siz Lord almışsınız. Yani bu T F son T F olabilir. Biz çoğunlukla arkadaşlar ayakkabıyı satarız. Ayakkabı yerine ölümsüzlük falan alıyoruz. Çünkü zaten son T F kazanırsak maç biter. Ayakkabıya hiç gerek kalmıyor yani. Sonra arkadaşlar e, size şöyle özetleyeyim. Oyun başı hero'ları aldınız diyelim. Sizin takım oyun başı hero'ları aldı. Arkadaşlar oyun başı hero'su aldıysanız kesinlikle oyunu uzatmamaya çalışın. Çünkü oyun sonu hero'ları arkadaşlar gerçekten oyun başı hero'larını feci derecede tekleyebilecek güçte. Mesela Mia'yı zaten bir örnek olarak verebilirim. Mia zaten tabii oyun başında da çok az hasar yok ama yani oyun sonu ilhamla birlikte daha fazla hasar verebiliyor yani. Sonra kendi oynadığım char'lardan örnek vermek gerekirse Fredrin mesela oyun sonunda o canıyla zaten artı olarak zaten Fredrin ölmüyor arkadaşlar. Ultisi desen kendini, kendisine daha çok hasar vermesini sağlıyor. Artı olarak canını da yeniliyor zaten. Arkadaşlar yani e, biz böyle durumlarda yani full oyun başı hero'su almıyoruz. Yani en azından mesela Roger oyun başı hero'su. Ee, bir tane arkadaşlar takımda Argus, Mia veya oyun sonu da arkadaşlar güçlü olabilecek char'lardan en az iki tane falan alıyoruz. Çünkü bu sefer takımda arkadaşlar oyun sonu hiçbir şey yapamıyorsunuz takımda. O yüzden biz en az bir iki tane alıyoruz oyun sonu karakteri. E, rakipte de birkaç tane oyun başı hero'su oluyor zaten. E, oyun başı hero'lar arkadaşlar zaten dediğim gibi oyun başında güçlü. Oyun sonu arkadaşlar çok rahat kesebilirsiniz onları. Mesela Roger arkadaşlar zaten en kolay tabirle arkadaşlar Roger oyun başında arkadaşlar atılma zaten birinci skill'i, sonra ikinci skill, sonra dönüş, kalkan falan derken oyun başında zaten arkadaşlar Roger durdurmak çok zor. Hatta öldürme çılgınlığı girdiyse, ben öldürme çılgınlığı giriyorum çoğunlukla. Öldürme çılgınlığı girdiyse artı olarak zaten ölmüyor. Ama oyun sonunda arkadaşlar Roger zaten çok bir şey kalmıyor arkadaşlar. Yani bazen zaten Roger oyun sonunda iş yapsın diye çoğunlukla tank itemleri alınıyor ki buna oyun sonu da iş yapsın diye. Ama e, tank itemleri de alınca bu sefer oyun başı yine hasar var ama Roger'ın bu sefer oyun başı, oyun başı çok hasar olmuyor. Yani full direnç kasmış oluyorsunuz. E, oyun uzarsa zaten çoğunlukla Roger'a direkt tank kasmaya başlıyorlar. Yani Roger ölmemeye planlıyorlar. E zaten e-spor turnuvalarında çoğunlukla da öyle oluyor. Roger'a tank itemleri alıyorlar. Gök gürültüsü kemeri falan. Sonra nasıl örnek vereyim? Ya bazen işte savunma itemleri alınıyor. Çoğunlukla savunma itemleri alınıyor.
Sonra daha söylemem gereken bir şey var mı? Ya ben biraz daha bunları söylememin tarzı yani sohbet olsun.
I detect the scent of prey.
Yani belki beni dinlemeyebilirsiniz. Yani daha fazla zaten benden iyi oynayanlar var. Yani benim max ligim Mistik elli üç yıldız. Benden de iyi olanlar var tabii ki de. Yani ben, ben sadece kendi kişisel oynayışımı söylüyorum.
You can't get away.
Yani ben böyle düşünüyorum. Ya siz farklı düşünebilirsiniz. Benden iyileri belki ben de kendimi geliştirince yüz yıldız falan olunca belki daha farklı düşüneceğim.
I am not alone in this fight.
Ama yani bunlar benim kişisel görüşüm şu anlık. Sonra başka bir şey göstermek istiyorum size. Benim yaptığım. Çoğunlukla zaten yani yüzde üç yüz böyle yapıyorum da. Neredeydi? Kahraman değiştir. Arkadaşlar diyelim yani benim yaptığımı söylüyorum size. Diyelim Hanzo aldınız. Hanzo alınca arkadaşlar rakibin, yani ben şöyle yapıyorum. Rakibin ormanı arkadaşlar nereden başlıyor çoğunlukla yani. Ben ilk önce tanka derim ki, tanktan rica ederim. Derim ki e, e, rakip ormana bir görüş verebilir misin derim. O da ya şeye gider ya maviye gider ya da red'e gider. İkisinden birinin görüşünü alınca ben zaten o zamana kadar şu şeyi kesmiş olurum. Buradaki canavarı kestikten sonra direkt rakip ormana giderim. Birinci skill'le zaten arkadaşlar Hanzo direkt tekliyor biliyorsunuz. Giderim arkadaşlar rakip ormandan alırım onu. Rakip de düşmüş olur. Hem ben de kasılmış olurum. Zaten rakip şimdi gidecek oraya. Eğer oyun başı hero'su da yoksa benim ormanıma gelemez. Yani gelirim direkt kesilebilir yani. Zaten buradayken arkadaşlar oyun başı biliyorsunuz ekstra hasar azaltma alıyoruz buradayken. Oyun başı ilk iki üç dakika geçerli galiba. Bir de arkadaşlar Hanzo oynuyorsanız kesinlikle bedeni iyi yerlerde açın. Bir de rakip Hanzo alınca arkadaşlar onu counterlayabilecek en güzel hero'ları size söylüyorum. Arkadaşlar tank olarak Franco tabii ki de. Franco arkadaşlar zaten tüm suikastçıların counter'ı da kulede arkadaşlar çoğunlukla Hanzo'nun ultisini açıyorlar. Bu sefer kuleden de arkadaşlar Hanzo'yu çekmek aşırı zor. Bu işlerde de arkadaşlar Franco'ya kalıyor. Franco arkadaşlar güzel bir şekilde çekiyor oradan Hanzo'yu. Sonra Hanzo'yu counterlayabilecek. Nata arkadaşlar zaten Hanzo'yu counterlayabilecek en güzel karakterlerden biri. Arkadaşlar Saber alınabilir mi? Alınabilir ama yani Saber'dan daha güzel çarlar olacağını düşünüyorum. Yani zaten Hanzo'ya şimdi bu aralar revamp gelecek. Değişecek skill'leri zaten. Belki o zaman iş yapabilir. Çünkü zaten revamp'ta direkt Hanzo'nun bedeni yani kendisi olacak. Şurada gölge kalacak. Yani normal bedenden de hasar almayacak. Belki o zaman Saber iş görebilir. Ama yani ben yine de Saber'dan çok Nata en büyük counter'ı gibi geliyor bana. Sonra arkadaşlar kovalama şeyleri olabilir.
Yani Roger mesela arkadaşlar, Hanzo tam böyle ultinin içindeyken diyelim saldırıyor size. Saldırırken arkadaşlar bir anda canı azaldı, atıldı. O da Roger da tam o sırada birinci skill'e bastı. Birinci skill'de o Hanzo'yu takip ediyor. Hanzo zaten Deep Fight'ta çok rahat kesebileceğiniz bir karakter. Ya çoğunlukla bazen gök gürültüsü kemeri de buna çıkıyor. Sırf savunmak, savunulmak için. Ya ben e, şu an ya ben öyle çok dayanıklılık sevmiyorum yani. Normal oynuyorum yani. Fred'in hariç hatta hiçbir karakterde öyle kullanmıyorum yani. Öyle gök gürültüsü kemeridir falan. Ya ben çoğunlukla şeyi seviyorum. Bazen öyle alıyorum da. E, ben çoğunlukla tank ormancı seviyorum yani. Nasıl diyeyim. E, mesela ben Alice hariç tüm tankları oynadım şu an, tank ormanları. E, aralarında en çok kullandığım zaten Fredrin. Fredrin oyunu gelir belki, atarım size birkaç gün sonra. E, Fredrin'i en çok oynuyorum zaten Fredrin. E, Fredrin zaten dayanıklılığıyla ya ormancılık açısından tank ormanların en iyisi diye düşünüyorum ben. E, e-spor turnuvalarında çoğunlukla zaten Baxia, Fredrin. E, Barats da tabii ki de kullanılıyor. Barats, ya Barats'ı ben çoğunlukla nasıl diyeyim? E, rakip diyelim yani rakibi tutabilecek bir şey. Mesela ben Argus, rakip Argus alınca bazen Barats'ı yapıştırıyorum mesela. Argus ulti atıyor. Ben de Barats'la hemen yiyorum onu mesela. Ultisi orada, ultisini bittikten sonra tükürüyorum orada, kesiyoruz onu mesela. Ben çoğunlukla öyle yapıyorum yani. Barats o durumlarda kullanıyorum. Çünkü Argus Fredrin'i çok rahat yiyor yani oyun sonunda.
Legendary! Team destroyed a turret.
Oyun sonunda da çok rahat bir şekilde yediği için çoğunlukla şey daha mantıklı geliyor. Barats hem onu tutabilirim. Barats, ya Barats oyun başında da güçlü, oyun sonunda da güçlü ama yani e, oyun başındaki kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum yani. Tabii ki de yine güçlü bir hero ama oyun başında biraz daha güçlü yani. Öyle özetleyeyim size. Ee, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim, dediğim gibi zaten buna benim kişisel düşüncelerim. Siz farklı düşünebilirsiniz. Belki hatta ben bile birkaç sene sonra farklı düşünürüm. Bu tabii ki de sizin öneriniz. Bugün bir video daha atacağım zaten. Büyük ihtimalle Dead by Daylight olur. Ee, teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Dediklerim bu kadardı. <laughs> Daha fazla diyebileceğim bir şey yok zaten. Ya unuttuğum bir şey var mı bir taraftan düşünüyorum. Da yani çoğunlukla zaten demek istediklerimi dedim. Videoyu daha çok da uzatmak istemiyorum. Bu sefer siz bunalırsınız. O yüzden e, teşekkürler diyerek videoyu kapatıyorum.